Ertuğrul'un gitmesi her iki oba için de hayırlı olacaktır. Nice vakit aradığımız huzuru gayrı bulacağız.
Ertuğrul gidince büyük bir beladan kurtulacağımız doğrudur. Cehenneme kadar yolu vardır. Lakin tek bir alpin bile gitmesine izin vermeyeceğim.
Kayıların meselesi bu beyim. Sen nasıl müdahale olacaksın?
Emir Saadettin de benim gibi düşünür. Daha da mühimi, alplerine sahip çıkamayan obanın itibarı olmaz. Buna müsaade etmeyeceğim.
Nasıl beyim? Nasıl yapacaksın bunu?
Emrettiğiniz gibi 10 alpimiz Ertuğrul Bey'le gitmeye hazır beyim.
Şimdi nasıl müdahale edeceğimi anladınız mı?
Beyim yalnız Kaya ve Samsa. Onlar sahiden Ertuğrul Bey'le gitmeye talip oldular.
Tuğtekin'den geriye yadigar bir tek onlar kaldı. Onların da hesabını görürüz. Tez başlayasınız. Alpler harekete geçsin.
Emredersin beyim.
Ertuğrul'un kolunu kanadını kıralım hele.